Mersin'in Erdemli ilçesindeki Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü bünyesindeki İleri Teknoloji Laboratuvarı'nda daha önce tescil edilen bir çeşitten doku kültürü yöntemiyle emsallerinden daha verimli, virüs ve hastalıklardan ari yeni muz fidanının üretimi yapıldı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün müdürü Davut Keleş, yüksek verimli ve hastalıklardan arındırılmış muz üretimine yönelik çalışmalarından sonuç almaya başladıklarını söyledi. Keleş, hastalıklardan ve virüsten arındırılmış iki damızlık muz fidanının tescilinin yapıldığını ve bunların iki özel firmaya satışının başladığını belirtti.
Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde Ar-Ge çalışmalarını yürütmektedir. Bu Ar-Ge çalışmalarını yürütürken az önce söylediğim gibi bahçe bitkileri, yani meyvecilik, sebzecilik, süs bitkileri konularında yoğun bir şekilde çalışmakta, yeni çeşitler geliştirmektedir. Geliştirmiş olduğu bu çeşitlerin de e, tabii ki en sonunda ekonomiye kazandırılması gerekmektedir. Genel Müdürümüz de direktifleriyle teknoloji transfer ofisleri kuruldu. Amaç enstitülerimizde geliştirmiş olduğumuz yeni teknolojileri, yeni çeşitleri sektöre kazandırmak. Enstitümüzde, e, tescili enstitümüzde olan muz çeşitlerini e, iki tane e, özel e, doku kültürüyle muz üreten firmaya e, gerekli anlaşmaları yaparak e, onlara verdik. Böylece e, virüsten ari, hastalıklardan ari, sağlıklı muz fideleri üretilecek. Geliştirmiş olduğumuz, e, e, geliştirdiğimiz için de bunlar mavi sertifikalı olacak bizden aldıkları için. Mavi sertifikalı olduğu için de e, üreticiler, yani çiftçilerimiz, muz üreticilerimiz haklarını birincisi yasal olarak takip etme şansı oluyor. İkincisi sağlıklı e, fide almış oluyor. Üçüncüsü ise bakanlığımız mavi sertifikalı fide alan çiftçilerimize destek veriyor.